Boynunu güller gibi sararım. Acemi balık gibi.
Kaynasın diller, eller ne derse de.
Elin buralar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım, aşkın olayım. Gel bir sarayım.
Hadi şimdi yapabilirsin.
Şuralara dök, tamam mı?
Oo, çok güzel yaptın. Bir de elinle şöyle gezdir.
Sesi, dudakayla sillesi. Ne de güzel geliyor kaşık sesi sesi. Pek de güzel geliyor kaşık sesi sesi. Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söyle diyor. Zambaralı, zumbaralı.
Söyle bir.
O gün ki gördüm, yaktın. Oy. Yaktın ah yaktın beni.
Alkışla anne.
Söyle.
Alkışla anne. Teşekkürler anneciğim.
<laughs> Alkış. <laughs> Nereye gidiyoruz? Anıtkabir'e.
Atamı göreceğim ben.
Nereye gidiyoruz? Nereye?
Benim arkamdan ayrılmayın.
Anıtkabir.
Nereye? Anıtkabir.
Atatürk'e gidiyoruz. Öyle söyle.
Asla Telefon açık kalsın.
Atatürk.
Ha.